Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paradox Pır'ın montajını yapacağız. Şimdi sizlerle birlikte bilgilendirmek için Pır'ın montajını yapacağız. O zaman videoya geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi kabloları ayırdım. Bu bizim yeşilimiz eksiydi. Yani yeşilimiz eksi. Eksiye yeşil bağlıydık. Ve şöyle gördüğünüz gibi sıkıyoruz. Paradox pırımızın yeşilindeki eksi. Temper'ı hiç bağlayacağız. Sirene bağlıyorsak temper'ı kullanmıyoruz. Şuradan hemen NC'ye, N.NC'ye sinyallerimizi bağlıyoruz. Yani bu şöyle çalışıyor. Bu pır algıladığında bunlar birbirine bağlı olan kesiliyor ve alarmı öttürmeye başlıyor. Neyse şimdi devam edelim. Turuncumuz bizim gene NC, yanındaki iki tane NC var. Pırlara göre bunların şeyleri değişir. Ben Desi'de şey kullanıyorum. Paradox kullanıyorum. Çünkü eskiden Paradox seviyordum. O yüzden Paradox almıştım. Tamam. Son olarak artımızı bağlıyoruz. Turunculu beyazlı artımızı bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi gücümüz geliyor gidiyor. Şöyle bir dakika. Şöyle artımızı da şu butonu da bırakayım bir dakika. Biraz dağılmış kablonun ucu. O yüzden şöyle ittiriyoruz. Şurada şöyle beklesin. Heh, şöyle. Gördüğünüz gibi ışığımız yanıyor. Şimdi kapağını da şöyle takalım. Gördüğünüz gibi montajı bu kadar da basitti. Alarmımızın da içi böyle. Şimdi yakında da pır bağlantısı siren içinden de göstermeye ayrıntılı bir şekilde göstereceğim.